Bir egzersizden maksimum performans almak istiyorsan ve sakatlanmamak istiyorsan egzersize stretching ile başlamalısın. Antrenman öncesinde yapacağınız stretching egzersizleri mental olarak ve fiziksel olarak sizi antrenmana hazırlar. Böylelikle antrenman esnasında olası sakatlıklara karşı önlem almış olursunuz. Hazırsanız benimle beraber stretching'e başlayalım. Isınmaya önce yukarıdan başlıyoruz kollarımızla. Çok fazla beklemeden stretch yap. Çek, çek, çek. Aynı şekilde geride birleştir, önde birleştir. Dik duruyorsun. Maksimum noktaya kadar kolların gitsin geriye. Dinamik stretch yapıyoruz. Durmadan, beklemeden ve omuzları çevir. Çok güzel. Sırt kasları ısınsın. Öne doğru. Çok güzel. Sırt kasları ısınsın. Yanlara esne. Çapraz. Dinamik stretch çok önemli. Dediğim gibi antrenman öncesinde. Kaslarımız iyice ısınıyor. Şimdi aşağıdan bacağı yukarıya doğru çekiyoruz ve bırakıyoruz. Yine beklemeden yapıyoruz dinamik stretch'i. Maksimum noktaya kadar çek ve bırak. Evde yapıyorsanız ve dengede kalmada güçlük çekiyorsanız sandalyeden ya da duvardan destek alabilirsiniz. Geriden. Çok güzel. Dik dur. Karşıya bak. Şimdi içten. Hareketleri evde uyguluyorsanız eğer, e, sandalyeden ya da duvardan destek alabilirsiniz. Dizi çekin, geriye doğru alın. Dik durun. Bacağınızı geriye doğru uzatın. Uzatabildiğiniz en güzel noktaya kadar. Dik durun. Çok güzel. Bacak değiştir. Geriye doğru. Bacağını iyice uzat. Öne doğru yatmamaya çalış. Nefes al ver. Sakin nefes. Çok güzel. Yine destek alarak yapabiliriz içten. Yanlara. Duvardan destek alın. Bacak değiştir. Dik dur. Karşıya bak. Nefes al ver. Çok güzel. Öne doğru hamle yapıyorum. Eli yere koyuyorum. Açılıyorum. Ve kuvvetli bir şekilde hop geriye doğru hamleyi alıyorum. Öne doğru hamle. Ve her seferinde biraz daha ileriye doğru adım almaya çalış. Adımlarını kontrollü al. Acele etmene gerek yok. Tek tek, tane tane, yavaş yavaş yapabilirsin.
Vücudunun her kasını esnetmen ve ısıtman gerekiyor. Bir tane daha yaptık. Yeterli. Öne doğru uzanıyorum ve daire. Uzanıyorum ve daire. Artık bitiriyorum. Yukarıdan başladım stretching'i. Aşağıda bitiriyorum. Son bir tane daha uygulayalım. Evet, bütün kaslarımızı ısıttık. Şimdi antrenmana başlayabiliriz. Herkese merhaba. Enerji dolu bir derse hazır mısınız? Bugün kalp atım ritmimizi hızlandıracağız ve vücudumuzun her kasını çalıştıracağız. Hazırsak başlayalım. Bacaklarımız omuz genişliği açıklığında. Yine her zamanki gibi squat hareketini çok sevdiğim için squatla başlıyoruz. Aşağıda bir tane sandalye var ya da bir tabure olduğunu düşünün. Ona oturuyoruz ve kalkıyoruz. Hazırsak başlayalım. dört, üç, iki ve bir. Dik duruyorsun. Hareketi dizlerinle yap. Dizlerinle yapma tabii ki, kalçanla yap. <laughs> Dizler hareket ediyor. Direkt dizlerine, dizlerine odaklanıyorsun hareketi uygularken ve dizini büküp inmeye çalışıyorsun. Onu yapma. Yandan gösteriyorum. Arkada bir sandalye var. Kalçanla geriye doğru otur. Kalçanla geriye doğru otur. Dik dur. Çok iyi gidiyorsun. Nefes al aşağıya, nefes ver yukarıya. Her zaman söylüyorum, önemli olan nefes alıp vermek. Nerede aldım, nerede verdim değil. Nefesi kontrollü veriyorsun ve abartı nefeslerden uzaklaşıyorsun. Hareketleri uygularken her zaman natüreli düşünüyoruz. O yüzden nefesi de natürel alıp veriyoruz. Son dört, üç, iki ve bir. Okey. Şimdi olduğun yerde koşmanı istiyorum. Kalp atım ritmi hızlanmaya başladı. Devam ediyoruz. Çalıştır kollarını. Vücudunu natürel tut. Kendini bir atlet gibi hisset ve atletik formunu koru. Çok zorlanıyorsan yürüyüş yapabilirsin olduğun yerde ama durma. Devam et. Aç göğsü. Hadi az kaldı. dört, üç, iki ve bir. Bacaklar omuz genişliği açıklığında. Ellerimi bel hizasına yerleştirdim. Dizlerimi elime doğru çekiyorum. Zorlanıyorsam burada kalıyorum. Yapabilirsem eğer dizlerimi hızlı hızlı yukarıya doğru çekeceğim. Hazır. otuz saniye. dört, üç, iki ve bir. Çek yukarıya. Devam et.
Kes. Şimdi yapacağımız hareket diz çekme hareketi. Ters kol, ters bacak. Dizi çekebildiğim maksimum noktaya kadar çekmeni istiyorum. Dik durmanı istiyorum. Hazırsak başlayalım. dört, üç, iki ve bir. Diz çek, diz çek. <clears throat> Diz çekerken çok hafif sıçrama yapabilirsin. Sıçrama yaparken zorlanıyorsan, nefesi toparlayamıyorsan olduğun yerde yapabilirsin. Ben sıçrayarak yapmak istiyorum. Yakala beni. Dik dur. Az kaldı. dört, üç, iki ve bir. Okey, olduğun yerde yürü. Okey, şimdi aşağıya doğru ineceğiz, yukarıya doğru kalkacağız. Herhangi bir tansiyon rahatsızlığın varsa hareketi uygularken dikkatli ol. Metin ucundayım. Aşağıya doğru yuvarlandım. bir, iki, üç, dört. Hand plank pozisyonu. Geriye doğru tekrar. bir, iki, üç, dört. Yukarıya doğru kalk. Hazır. dört, üç, iki, bir. Yuvarlanırken bacaklarını bükmeyebilirsin. Gergin tutabilirsin bacaklarını. Yuvarlanırken karşıya bakma. Nefes. bir, iki, üç, dört. İleriye doğru ilerlediğin zaman ellerin omuzlarını geçmesin. O başka bir hareket. Devam. En son boyun kalkıyor yukarıya. Aşağıya doğru inerken ilk önce boynun iniyor. Sık karnını. Kalçayı hareket ettirme. İstersen hızlanabilirsin. Yeterli. Ve geriye. Bütün kas gruplarını çalıştıracağız demiştik. Buraya bir tane de push-up ekleyelim. Aşağıya doğru yuvarlandım. Hand plank'teyim. Pozisyonunu al. Omuz el bileğinin üstünde. Uzun ve gergin bir omurga. Burada isteyenler dizlerini yere koyabilirler. Dizlerini yere koyduğun zaman kalçanı geriye doğru alma, öne doğru düşürme. Pozisyonunu hiç bozmadan dizlerini yere doğru yerleştir. Dirseklerini bükerek göğsünü her iki elinin arasına doğru indir ve yukarıya doğru kaldır. Hazırsak başlayalım. dört, üç, iki, bir. İn, kalk. Dirsekler dışarıya doğru açılıyor. İki elinin arasında dik bir üçgen var gibi düşün.
İki elinin arasına doğru göğsünü indir ve kaldır. Kontrollü yap. Hızlı yapmak zorunda değilsin. Önemli olan hareketi doğru ve kontrollü yapmak. Bir otuz saniyemiz daha var. Zorla biraz kendini. Çok zorlanıyorsan yukarıda bekleyebilirsin hiçbir şey yapmadan. Ama pozisyonunu bozma lütfen. Zorla kendini. Çok iyi gidiyorsun, bırakma. Ve dizler yukarıda. Geriye doğru. bir, iki, üç, dört. Yukarıya doğru kalkıyorum. Omuzları aşağıya doğru indirdim. Ortadayız. Back lunge yapıyoruz. Arkamızda bir tane kuyu var. O kuyuya basmadan her iki dizini bükerek aşağıya doğru indiğini düşün. Her iki dizi bükerek aşağıya doğru indiğini düşün. İsteyenler bu şekilde ilerliyor. İsteyenler benimle birlikte gardını al. Back lunge yaparken yumruk atıyorum. Back lunge yaparken yumruk atıyorum ki kol kaslarım da aktif olarak çalışsın. Hazırsak başlayalım. Önemli olan burada her zaman dediğim gibi kontrollü yapmak ve formu bozmamak. Formu bozmadan hareketleri uygula. Hadi az kaldı. üç, iki, bir. Bacak değiş. Hazırsak devam. dört, üç, iki ve bir. Hop hop. Hop hop. Çok iyi. Kontrollü. Vücut kontrolü çok önemli. Çok iyi gidiyorsun. Hadi zorla biraz kendini. Topla nefesi. Yeterli. Nefesi topladık. Çok fazla toplamayalım. Biraz daha hızlandıralım. Jumping jack. dört, üç, iki, bir. otuz saniye. Zorlananlar bunu yapabilirler. Çok hafif bir tempoyla. Yapabiliyorsan yakala beni. Çok iyi gidiyorsun. Az kaldı. beş, dört, üç, iki, bir. Back lunge. Tekrar. Yumrukla. dört, üç, iki, bir. Bam bam. Çok iyi gidiyorsun. Bitmek üzere otuz saniye. Haydi. Zorla kendini. Son dört, üç, iki, bir. Bacak değiş. Durmayalım. Devam edelim. Haydi bakalım. Bam bam. Bam bam. dört, Üç, iki, bir. Push up. Hadi bakalım, son bir tane daha push up yapıyoruz. Hazır. Yuvarlan. bir, iki, üç, dört. Koy dizleri. dört, üç, iki, bir. Antrenman bitmek üzere. Yukarıda beklemek bile kaslarının çalışmasına yardımcı olacak. Bir dakika. İstersen hızlanabilirsin. Çok iyi gidiyorsun. Sık karnı. Uzun bir omurga. Düşürme kalçayı. İt kendini. Az kaldı. Ve yeterli. Evet. Harikaydınız. Nefes topla. Benim bile nefesim, farkındaysanız nefes nefeseyim. <laughs> Toparlıyorum nefesimi. Derin derin nefes alıyorum. Ve veriyorum. Derin derin nefes alıyorum. Ve veriyorum. Eğer yapabiliyorsan iki ya da üç set yapabilirsin. Bu benim için yeterli diyorsan bu kadar yeterlidir. Unutma, küçük adımlar büyük sonuçlar doğurabilir. Durma, devam et. Benimle birlikte hep fit kal.